Kırıcılığı arkadaşlar.
Part iki.
Part iki. Hadi bakalım devam.
Kamera arkasını çekmiştik.
Bu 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 bu.
Totoşkom benim. <laughs>
Bunu.
Pati versene bana bir tane. Çok mutlu olacağım.
Bekle şöyle oturalım.
Bak bir tane bana pati ver. Bir kere.
Bekle. Ver pati.
Pati ver.
Pati ver. Pati ver. Anne anne diyorum ya.
Pati ver. Anneye pati ver.
Anne, annene pati ver. Annene pati ver.
Bir dakika aklıma bir şey geldi. Zeynep şunu tut.
Neyi tutayım?
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu köpek hangimizi daha çok sever? Sence yirmi on dakikalık Zeynep'i mi yoksa iki üç haftalık Kanka tut.
yirmi dakikalık lan, ne on dakikası?
Tamam tutuyorum, hazır mısın? Kime geliyor? Aşkım.
Gel. Buraya gel.
Arkadaşlar
Buraya gel. Yavrum buraya gel. Ha sen öyle öne geçersen tabii sana gelir Habibi.
yeah! Ben bunu geçmiyorum. Bir daha uzağa koyayım. Arkadaşlar şimdi uzağa koyup deniyoruz. Bu arada kamerayı sabitleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi köpeği bir daha koyuyorum. Ver bana. Köpüşümüzü. Onu, onu.
Gel. Bana gel. Gel. Gel anne. Anne. Teyzeye gel.
Yay! <laughs> Beni daha çok seviyor benim yavrum. Benim canım yavrum. Aa! Acıttın.
Nereye?
Arkadaşlar.
Oh pati. Ay.
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
Benim canım.
Ayağına bak. Ya pati. Pati diyorum. Oo, bunun adı pati de olsa güzel olmuş ha.
Arkadaşlar şimdi size pati verecek. Hop. Hop. Hadi onu bırakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bence biter bu video burada. Ben iyi yaşa.
Hapşırdı. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Koş, koş, koş. Teyze gel, teyze gel lan.
Kanka bence tasmaya çıkalım, çıkaralım. Bir şey olmaz kanka. Bence bir şey olmaz artık. Sizce çıkaralım mı? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar. Şöyle skuterle ilerliyorum. Ee, ne? Tamam çıksın. Bir şey yapmaz.
Koş lan.
Kamera ilk başta bende. Koş koş koş.
Koş, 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 koş.
Balım. Gel. Kanka onu tutuyorsun ama bana koşarken.
Oğlum nasıl tutuyorum? Böyle dokunuyorum.
Böyle yapınca sana geliyor. Bak iyi. Aşkım balım.
Hadi buraya gel, hadi buraya gel, buraya gel, buraya gel. Buraya gel.
Öyle yaparsan tabii gelir.
E sen de yapıyordun.
Ben böyle yapıyorum.
Ben yapmıyorum.
Aşkım gel. Gel aşkım. Sen seni daha seviyor bitirdik ama. Aa, koş koş.
Arkadaşlar kamerayı şimdilik Zeynep'te Zeynep'i çektik, sıra bende. Oh, gel, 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 gel. Aa, buraya gidişi.
Oğlum az önce ben zaten oynatmadım ki sen oynattın.
Ne oldu?
Yine de.
Yo.
Evet.
Evet arkadaşlar o zaman geçeyim. Geçiyoruz. Bir. Kanka topu burada onun. Topu. Aşkım. Evet, evet. Ay. Koş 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 koş. Koş. İki. Ben sana kıyamam aşkım, bir tanem. Ben sana kıyamam aşkım, bir tanem. Bir benim güzelim. Zeynep köpek hayatı bir dakika söyleyecek. Bunu ama beni değil. Arkadaşlar bebek, bebeği uyutuyoruz değil mi Zeynep? Bak çabuk. Sonra da Zeynep'e vereceğim. Köpeği Zeynep çekecek. Hii, arkadaşlar köpeğimiz uyuyor. Hii, çok tatlı duşum. Evet, evet, evet. Diyorum. Ben yokken Zeynep. Kameraman Sude çekiyor. Bop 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 bop.
Eli. Eli mi? Bum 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 bum. Lastik biz bittik. Lastik sanki lastik. Bu iş.
Bekle. Gel. Gel kuşum. Gel kuşum. Gel kuşum. Gel kuşum. Teyze. Hadi. Bu tarafa. Teyzem koş.
İşte. Arkadaşlar Zeynep yok. Canım köpeğim. Gel. Zeynep! Ya niye saklanıyorsun?
Sana ne? Çakacağım bir tane.
Kanka neden saklanıyorsun?
Buraya gel, buraya gel.
Ne yapıyorsun?
Ne?
Düştü.
Oğlum, bana diyorsun köpeği şey yapıyorsun. Köpeğin neydi arka patileri şey yapıyorsun. Elif yapma. Köpeğin arka patilerini şey yapıyorsun, sonra da bir tane şey yapınca hemen trip atıyorsun. Şey yapıyorsun, bağırıyorsun. Öyle bir şey olmazsa bu yüzden hiç olmaz. Beynin var mı lan senin?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Gel, gel buraya. Hadi buraya. Hadi hadi. Alın buraya.
Gördüm ben. And I got the, I got the, I got the power you make it.
Bekle. Hadi yap bakalım. Oğlum ne yapıyorsun?
I make it shower you shoulder.
Ya ne yapıyorsun?
You're my, you're my more.
Oğlum
Man. I can't, I can't, I can't. Power you make it. I make it, I make it, I make it shower you shoulder. You're mine, you're mine no more. I got the, I got the, I got the, I got the way.
Tamam.
Vay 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 vay. Demet ablam hoş geldin. Otur da şöyle. Yok şekilsin öyle. Bebeğim, bebeğim, güzel bebeğim. Tatlı bir tane bebek.
Hadi bunu artık bırakalım.
You are the man. I, I got the, I got the, I got the Power you make rain.
Oğlum ne yapıyorsun?
I, I make it, I make it, I make it. Shower you, shoulder. You're the man, you're the man, the boy. I got the, I got the, I got the, I got the world.
Oğlum. Arkadaşlar sonunda kadar şey baştan ver. Ver kanka baştan söyle, köpek yatıyor zaten burada. Söyle.
You're the man.
Elleme köpeğimi. Söyle.
I got the, I got the, I got the power you make rain. I make it, I make it, I make it. Shower you, shoulder. You're the man, you're the man, the world. I got the, I got the, I got the, I got the
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Başla hadi bir tane daha şarkı söyle.
You're the man.
Oğlum başka başka. Başka diyorum başka.
Sigma, Sigma, Sigma.
Hayır oğlum bu da değil. Başka böyle adam akıllı böyle. Hadi aynısını söyle. Şey Sigma değil öbürü.
Uh, you're the man. I got the, I got the, I got the power you make me. I make it, I make it, I make it. Shower you shoulder.
Ya ne yapıyorsun?
You're the man, you're the man, more. I got the, I got the, I got the, I got the way.
Aa! Eee!
You're the man. I got the, I got the, I got the power. You make it rain. I make it, I make it, I make it.
Oğlum senin annen delirmiş yavrum.
You shoulder. You're the man, you're the man, oh, yeah. I got the, I got the, I got the, I got the way. The man got the, got the, got the. You make rain. I make it, I make it, I make it. Shower you shoulder. You're the man, you're the man, and more, yeah. I got the, I got the, I got the, I got the way. Şu an YouTube'dasın.
Tamam. Al onu. Al onu gidin. Ben geleceğim sonra. Hadi.
You're the man. And I got the, I got the, I got the power. You make rain, make it, make it shower.